Anne.
Annem günaydın.
Zaten.
Nasılsın?
Elime bak, ben onu Evet.
Annem araba mı oynuyorsun sen şimdi? Ne yapıyorsun arabalarla?
Ee, şöyle Allah.
Heh.
Bunu dilo di di di.
Tamam.
Bunu Ali elo şöyle kadın.
Tamam. Peki sen sabah hangi arabanı yıkadın bana gösterir misin be?
Baba abana de.
Nerede o baba araban?
Hoda.
Al bakalım baba arabanı.
Ee,
Baba arabanı yıkayınca nasıl oldu?
Pili pili oldu.
Pırıl pırıl oldu. Bak bakayım her tarafı pırıl pırıl olmuş mu?
E bu da burada var.
E onları az önce boyamadık mı biz?
E, e. Bak.
Yine mi yıkasak acaba, ne yapsak? He?
Bilmem.
Hadi gel yine yıkayalım en iyisi pırıl pırıl olsun, olur mu?
E olmaz.
Neden? Balım. Annem o kamyonun benzini bitmişti az önce, benzinciye götürsek ya onu.
Bunu bir sesli bak.
Anne gel onu benzinciye götürelim biz. Olur mu?
Hı, olurladın.
Hadi gidelim, tamam.
Bye bye.
Bay bay.
Hadi anne bye bye.
Bay bay annem. Yanında para var mı ama?
Las.
Ne kadar para var? Kaç liralık benzin alalım? elli liralık alalım mı? Ne oldu? Konuşmamaya mı karar verdin? Tamam hadi kapadım.